Merhaba millet, Ulaş ile Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün sizlere eskiden açtığım bir dünyada görüntüler göstereceğim. İyi seyirler. Ulaş Oyunda da dünyamızın adı. Ben böyle biraz ilerletmiştim. Şimdi de bunu yapmaya devam edeceğim. Yani ne diyeyim? Şöyle yapalım. Bence yetmeyecek çünkü kapı da yapacağız. Birincisi bitti. İlk kapımızı yapalım, garanti olsun. Altları şey yapmaya gerek yok. Kapıyı şöyle yapıyoruz. Şöyle ahşap kapı yapıyoruz. Şöyle üstü de kapatalım hemen. Bitecek mi? Bitmez. Tamamdır. Bitmedi. Şöyle şöyle. 3 tane. Tamam. İlk olarak şunları koyup da evimizi aydınlatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Minecraft ev yapımı. Ulaş Oyunda görüşürüz.